Bazı modeller zamansızdır. Her dönem moda olabilir. Gelin şimdi modası geçmeyen modellerin nasıl pratik bir şekilde uygulandığına bakalım. Yapmanız gereken yalnızca modeli uygulayacağınız bölümü yazılıma göstermeniz. Bu işlemden sonra otomatik olarak pile kütüphanesi ekrana gelecek ve tek bir tuşla istediğiniz modeli sizin belirleyeceğiniz ölçülerde kalıbınıza uygulayabileceksiniz. Kütüphanede var olan şablonlar haricinde sizler de geliştirdiğiniz pileleri bu kütüphaneye kayıt edebilir, gelecek sezonlarda da kullanmak için saklayabilirsiniz.
Audio Jungle. Audio Jungle.